Merhabalar güzel yürekli dostlar. Ben Ferhan. Evrendeki her şeyin en iyisini hakettiğine İnan. Elini kalbinin üstüne koy ve şu niyeti et. Şu anda aradığım şey de beni arıyor. Bana nasıl geleceği konusunda kendimi serbest bırakıyorum ve kalbimin saf arzusu ve niyetine odaklanıyorum. Şu anda aradığım şey de beni arıyor. Bana nasıl geleceği konusunda kendimi serbest bırakıyorum ve kalbimin saf arzu ve niyetine odaklanıyorum. Şu anda aradığım şey de beni arıyor. Bana nasıl geleceği konusunda kendimi serbest bırakıyorum ve kalbimin saf arzusu ve niyetine odaklanıyorum. İçinde yaşadığımız bu harika dünyanın bize verdiği tüm güzellikleri çekelim. Zenginliği çekelim. Bolluğu, bereketi çekelim. Aşkı çekelim. Huzuru çekelim. Mutluluğu çekelim. Farkındalığı çekelim. Sağlığı çekelim. Işığı çekelim. Sevgiyi çekelim. Beni geliştirecek, büyütecek, daha öteye taşıyacak seçimler yapmayı ve neşeyle adımlar atmayı seçiyorum. Bunun için sonsuz olasılıklarım nelerdir? Bunun için sonsuz olasılıklarım nelerdir? Bunun için sonsuz olasılıklarım nelerdir? Ben mutlu olmayı seçiyorum. Ben huzurlu olmayı seçiyorum. Ben sağlıklı olmayı seçiyorum. Ben başarılı olmayı seçiyorum. Ben kendimi ifade etmeyi seçiyorum. Ben kendimi sevmeyi seçiyorum. Ben kendime değer vermeyi seçiyorum. Ben affetmeyi seçiyorum. Ben bolluk ve bereketi seçiyorum. Ben sevgiyi seçiyorum. Ben neşeli olmayı seçiyorum. Ben ilahi aşkı seçiyorum. Ben ilahi akışa güvenmeyi seçiyorum. Ben sağlıklı olmayı seçiyorum. Ben kalbinin rehberliğini seçiyorum.
Anda ve akışta olmayı seçiyorum. Yaşam enerjisi ve yaşam sevinci içinde olmayı seçiyorum. Bugün tüm kapılarımızın ardına kadar açıldığı bir gün olması için neler mümkün? Bugün tüm kapılarımızın ardına kadar açıldığı bir gün olması için neler mümkün? Bundan daha iyi nasıl olur? Bundan daha iyi nasıl olur? Güzel yürekli dostlar, şifa olsun size, bana, bütüne. Seviyorum bizi.